Halk dere suyu içiyor. Aynı derede yıkanıyorlar, aynı derede çamaşır yıkıyorlar, yüzüyorlar. Ha bu da yetmezmiş gibi derenin kenarında bir de abdest alıyorlar. Olur mu böyle şey? Bu insanların hepsini tek tek bilgilendir. Artık halkın hayvanlardan ayırt edilme vakti geldi. Eğer yapmazlarsa ceza alacaklar, bunu da söyle. Yazıyor musun her şeyi?
Yazıyorum efendim.
Ha tamam. Ha şunu da not al. Kadınların artık kara çarşaf giymesi yasaklanmıştır. Eğer sokağa çıkacaklarsa ya medeni kıyafetler giyecekler ya da sokağa çıkmayacaklar. Ha ben biliyorum bazıları kocaları yüzünden yapıyor bunu. Onlara da söyle, eğer kara çarşafta ısrarcı olurlarsa önce kocalarını alacağım. Hem para cezası hem hapis cezası.
Ama efendim bu büyük olaya sebep olur. Hocalar ayaklanır korkarım.
Ne hadlerine be? Onları tek tek toplatırım. Sonra çarşıda sakallarından asarım onları.
Tamam efendim.
Buzlar çözülmeden yapacak çok işimiz var.